Türkiye'nin son otuz yılında söz ettiği en önemli sanatçılardan bir tanesi Bülent Ersoy. Biz bugün Bülent Ersoy'a ulaşacağız.
Adı Bülent, soyadı Erkoç. Bu resimdeki çakı gibi asker Bülent Erkoç. İşte Heybeliada'da askerlik yapmış olan Bülent Ersoy'un ilk kez yayınlanan asker fotoğrafı.
Bülent Ersoy bin dokuz yüz yetmişli yıllarda şu anda düğün salonu olan bir yerde sanat hayatına başlıyor. Sonra bin dokuz yüz seksen birinde cinsiyet değiştiriyor ve uzun bir süre, e, sahneye çıkması yasaklanıyor.
Bu çakı gibi askerin yanındaki bayansa nişanlısı Mehtap Hanım. O bugünün Türk sanat müziğinin divası ama otuz yıl öncesinin Bülent Erkoç'u. Necla Hanım'la Fikret Bey'in tek çocukları olarak İstanbul'da dünyaya geldi.
Bülent Ersoy'un hayatından bahsederken onun Bülent Erkoç olarak askerlik yaptığını söylemeye herhalde gerek yok. Ama o yıllardaki çok önemli bir şey vardı. Bülent Erkoç, e, bir gün bir bankada çalışan bir kadınla tanıştı ve onunla nişanlandı. Yıllar sonra Mehtap Hanım'ı buldum, canlı yayına getirdim. İlk ve son kez Bülent Ersoy'la karşı karşıya geldiler.
Simsiyah gözleri, ince uzun boyuyla görenlerin bir kez daha dönüp baktığı yakışıklı Erkoç o zamanlar ne ameliyat ne de ünlü olmayı düşünüyordu. Bülent Erkoç bin dokuz yüz yetmiş bir yılında komşularının kızı Mehtap Hanım'la Fenerbahçe Sosyal Tesislerinde nişanlandı. Genç nişanlılar bir buçuk yıl nişanlı kaldılar. Genç çiftin o mutlu anını görüntüleyen fotoğrafta Bülent Erkoç'un annesi Necla Hanım, babası Fikret Bey, nişanlısı Mehtap ve annesi Hayrunisa Hanım'la objektiflere gülümsüyorlar. Hayatın inanılmaz sürprizi. Bülent Erkoç yıllar sonra Bülent Ersoy oluyor ve bir kitaptaki cümle herkesi otuz beş yıl öncesine götürüyor. Kitapta Bülent Erkoç'un nişanlısı ve bir hamilelik haberi gündeme bomba gibi düştü.
Hanım.
Birilerinin çıkıp da ben Bülent Ersoy'la nişanlıydım, ben Bülent Ersoy'dan çocuk aldırdım diyecek.
Evet. Yok öyle bir şey.
E ben de bir buçukta şimdi ben Bülent Ersoy'u hamile bıraktım dese buna kim inanır?
Bülent Hanım, Bülent Hanım ben bir şey daha söylemek... Evet.
Buna ne kadar inanılırsa, tabiaten imkansızsa bundan önceki de aynı derecede imkansızdır.
Evet.
otuz beş yıldır konuşmayan nişanlı konuşuyor. Bülent Ersoy da geçmişini saklı kutularda tutmayarak o da konuşuyor.
Demişler ki Bülent Ersoy e, askere gitti de asker oldu da.
Evet, resimlerimiz var.
Lütfen bir çıkarır mısınız kütükten benim askerlik yapıp yapmadığımı kütükten çıkarın da bu insanların bir kez daha ne kadar yalancı oldukları çıksın meydana.
İspatlarım.
Bu cümle yıllar önceki nişanlının inkarı. Mehtap Hanım'ı yeni resimleri ortaya çıkarıyor ve bundan sonra ne olacak? O Türkiye'nin en iyi sesi. Geçmişiyle yüz yüze kalıyor. Kapalı kutular açılıyor.
Ya.
Ee, alo Bülent'ciğim merhaba.
Merhaba Yasemin, nasılsın canım?
İyiyim. Ee, arkandan konuştuğumuz...
Demin telefon düştü Yasemin, sakın yanlış anlama, buradan affedersin, alıngansındır.
Estağfurullah canım benim. Yok. Yok alınmam, sana alınmam.
Ee, senin şahsında orada bulunan bütün değerli izleyicilere ve e, programını izleyen değerli izleyicilere de e, her zamanki daim olan derin saygılarımı iletiyorum. Lütfen kabul etsinler.
Teşekkür ederim.
Bu programların e, müddetince e, Bayan Sisi organizatör, empresario, e, çok e, müdafacı e, bir dille e, pek e, sık görüşmememize rağmen son günlerde e, efendim o da ona da teşekkürlerimi arz ediyorum.
Evet. Evet.
En azından gerçekleri e, savunduğu için.
Bülent Hanım.
E, ben fazla bir e, şey tabii bilmiyorum, bilmeden de konuşmak istemiyorum.
Şimdi, şimdi efendim burada Mehtap Hanım var.
Şimdi orada e, söylenildiğine göre beni
Merhaba Bülent.
Evet.
yanlışsam beni hemen uyarmanı rica ediyorum.
Tabii.
Bir resim gösterilmiş. Milattan önceki halim ve milattan sonraki halim olarak kendimi değerlendiriyorum. Milattan önceki halimde bir resim gösterilmiş. O resme lütfen bir bakarsanız e, istirham ediyorum. Nişan demiş. Nişan acaba yapılırken e, şu anda stüdyoda varmış ablası hanımefendi neredeymiş? Ba- e, hanımefendinin babası neredeymiş?
Ben konuşabilir miyim?
Kardeşleri neredeymiş?
Evet.
E, bunları sormak gerekir. Yalnız Bülent Ersoy'la e, veya Bülent Erkoç'la ilgili insanlar oradalar. Bir de Hayrünisa Hanım çok dünya bir hanımdır.
Anne.
Mehtap da vaka çok iyidir.
Evet.
E, ablası da hakeza, şimdi yalan çok.
Efendim Mehtap da şu anda stüdyomuzda.
Çünkü yarın uçağa bineceğim, geleceğim, yalan hiç konuşamam.
Evet.
Efendim e, çok iyi insanlardır ama bunlar e, zamanında da bir, bir takım böyle ortalara çıktılar.
Hatırlatabilir miyim?
E, maddi talepte bulundular ve e, efendim gazetelerde hatta yazdı.
Asla. Asla beş kuruş para almak da istemedim.
Hayatımı e, senaryo yapacağım, e, benim hayatımı filme çekecekler, bana para ver, ben e, ihtiyacım var falan filan diye.
Hayatımı yazdım doğru ama bastırmadım. Asla.
Mehtap Hanım sizden para mı talep etti?
E, şimdi bu durumda e, ben sizi duyamıyorum şey e, e, canım.
Bülent para mı istedim ben senden?
Bülent'ciğim şunu söylüyorum.
Şimdi ben e, şunu ifade etmek istiyorum.
Evet.
Asla istemedim.
Böyle bir nişan olmuş olsa bu yüzükler nerede, kordelalar nerede? Efendim artı bu insanın an, e, annesinin dışında ailesinden kimse yok.
Kordele yoktu. Sadece takıldı.
On,
Niye yok? Söyleyebilir miyim?
Evet.
e, yani onun için bunlar hiç inandırıcı değil.
Konuşabilir miyim? Bülent bir saniye.
E, hayal mahsulü e, hadiseler ve
Bülent'ciğim bir nefes alır mısın?
Bülent Hanım.
birilerinin çıkıp da ben Bülent Ersoy'la nişanlıydım, ben Bülent Ersoy'dan çocuk aldırdım
Evet.
Yok öyle bir şey.
diyecek. E ben de bilhussusta şimdi ben Bülent Ersoy'u hamile
Bülent Hanım, Bülent Hanım ben bir şey daha söylemek...
Bir dakika da konuşsun.
bıraktım dese buna kim inanır?
Evet.
Buna ne kadar inanılırsa, tabiaten imkansızsa, bundan önceki de Aynı derecede imkansızdır.
Evet. Evet.
Bunlar e, haddini aşan konuşmalardır ama tabii ki geldiğimde tamamıyla bantınızı seyredeceğim
Ben bir şey.
Evet.
ve onun karşılığında da kanuni haklarımı kullanacağım.
Bülent
E, bu e, yakışıksız ve asılsız dedikodular e, ve artık suçlamalardır.
Evet.
Çünkü bu haddini aşmak demek. E, demişler ki Bülent Ersoy e, askere gitti de asker oldu da.
Evet, resimlerimiz var.
Lütfen bir çıkarır mısınız kütükten benim askerlik yapıp yapmadığımı kütükten çıkarın da bu insanların bir kez daha ne kadar yalancı oldukları çıksın meydana.
İspatlarım.
Ayrıca benim askerime kadar gelmiş de kardeşinin, bir tek kardeşinin nişanına niye gidememiş o kız kardeşi?
İspatlarım. Resim var.
Sizi suçluyor.
Babası rahmetli matematik öğretmeniydi.
Öyle mi?
Bunları sorar mısınız kendilerine?
Kimya mühendisi, matematik öğretmeni.
Bunlar e, yakışıksız ve asılsız e, suçlamalar, iddialar.
Gelmedi çünkü bir tek masa vardı.
Bu insanlar ne yapmaya çalışıyor bilemiyorum ama benim gö- benim gönlüm çok rahat. Hani derler ya, sütte leke var,
Bir şey konuşabilir miyim? Duyuyorsun beni.
Bülent Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
bende yok. Benim hayatımda bir tek
Bir dakika bir konuşsun.
Ben bir şey
eğer eksim
Ama me
konuşmak istiyorum.
varsa e,
Mehpare ile ilgili.
Tamam bir dakika.
efendim benim ruhiyatımla cismimi Tanrı beni affetsin, bir doğru orantılı hale getirmek için bu ameliyeyi yaptım.
Evet.
Bunun hesabını da Yüce Allah'a vereceğim. Onun dışında karanlık hayatımda hiçbir şey yoktur. Saygılarımı arz ediyorum.
Bülent Hanım, Bülent
Bir dakika,
Ee, ve de
Hanım ben bir şey soracağım.
kapatma da bir dinle.
Alo.
şahsımda tekrar tekrar bütün değerli izleyicilere de saygılarımı e, ifade etmek istiyorum.
Ben bir şey söylüyorum. Mehpare Hanım sizin neyin? Bülent Hanım bir saniye. Alo bir saniye, ben bir şey sormak istiyorum.
Hayırlı akşamlar.
Kapattı efendim.
Kapadı.
Konuştu. İddialara yanıt verdi. Şimdi son derece ilginç bir şey ortaya çıktı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Askerlik yapmadım dedi.
Bülent Ersoy sizi de reddetti efendim.
Askerlik resmi var.
Önümüzdeki hafta Yasemin'in Penceresi'nde en ünlü hayatları sizlerle birlikte paylaşacağız. Sıra kimde?